Evimin havuzu bile gökkuşağı. Evini gökkuşağı yapmış. Çok güzel. Her şey gökkuşağı. P K X D başlıyor. Bugün P K X D'de her şey gökkuşağı. Siz de gökkuşağısınız. Ben de gökkuşağıyım. Unicorn'um Neşe de gökkuşağı. Evim bile gökkuşağı. Bu yüzden arkadaşlarım olmuş, abone olduysa, like'lar atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. P K X D dünyasındaki her şey gökkuşağı. Bakar mısınız? Evimin havuzu bile gökkuşağı. Ve arkadaşlar ondan önce beni başkalarıyla karıştırmanızı istemiyorum size. E, adım ve numaramı göstereyim. Özgüş T V hashtag sıfır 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 arkadaşlar. Numaram sıfır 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 ve adım Özgüş T V. Bunu unutmayın. Bu benim tek hesabım. Beni diğerleriyle karıştırmayın. Bir tane hesabım var. O da bu zaten. Yani başkaları ben buyum ben buyum derse inanmayın. Evet, o zaman başlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ben de gökkuşağıyım. Size ilk önce unicorn'u göstereyim. Neşeli'ye bakar mısınız? Neşeli bana bu videoda eşlik edecek. Hayvanı bulacak. Bakın kendim de böyle bir karakter tasarladım. Bence çok tatlı olduk. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Evet, o zaman şimdi hemen gidelim. Evet, gidiyoruz. Hadi bakalım. Vay, bir arkadaşımız evini gökkuşağı yapmış Nisa oyunda diye bir arkadaşımız. Hemen Nisa oyundanın evine giriyoruz. Çok merak ettim. Bakalım, vay, içini de gökkuşağı yapmış. Çok iyi bence. Acayip güzel. Hatta buradaki posterler bile gökkuşağlı arkadaşlar. Evet, ben de buradayım. Arkadaşımız bizimle selfie çekiniyor. Çok güzel. Tamam. Evet, burada, aa, burada evet yerimiz var bizim galiba. Nisa'nın. Evet, Nisa oyundayla evet oturmamız için bir yer yapmış arkadaşımız. Evet, çok güzel. Sanırım buna binerek çıkılıyor buradan. Tamam. Evet, çok güzel bir evmiş. Bayağı beğendim ve like attım zaten. Evet, <laughs> Nisa'nın evine gidelim. Nisa oyunda Nisa. Vay, yan yana gelmişler. Evet, Nisa'nın evine gidelim şimdi. Like attım. Hadi bakalım girelim. Çok güzel. Bayağı iyi. Bakın. Evet, bakar mısınız şuna? Burası televizyon izleme odası. Bakalım burası. Vay, çok tatlı. Hadi bakalım. O zaman yani kendi kendi arkadaş Arkadaşımız baya baya bir yer yapmış yani çok güzel olmuş, çok beğendim. Ağlamayın arkadaşlar, şimdi biraz dünyada vakit geçirelim. Gördüğünüz gibi wow. Hadi bakalım. Merak etmeyin arkadaşlar, evini hiç gezmediklerim üzülmesin. Çünkü e, ben böyle ara sıra ev gezme videoları yaparım, merak etmeyin. Evet, hadi bakalım girelim. Hadi şimdi o zaman ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Evet. <laughs> Dondurmacıya gidelim çünkü dondurmacı rengarenk klasiklerimizden biri. O yüzden dondurmacıya gideceğiz. Balon alacağız, robotla yarışacağız, parti vereceğiz, düzenleyeceğiz. Daha sonra bir sürü şey yapacağız. Bakın gördüğünüz gibi e, bayağı rengarenk bir dondurma. Hadi bakalım, dondurmacıya geldik ve dondurma yiyoruz. Yaşasın. Yam yam yam. Çok lezzetli dondurmamız ya arkadaşlar. Çok lezzetli gerçekten. O zaman sizinle de bir selfie çekinmek istiyorum. Hop. İşte karşınıza her şey gökkuşağı. Yaşasın, tamam, bunu bir paylaşalım. Bir de kendi kendime çekinmeyi düşünüyorum. Sizinle çekindim. Çok kişi giymemiş. Altı buçuk K takipçim olmuş. Size çok teşekkür ediyorum. Şimdi ne yapalım? Balon alalım mı? Ve renkli şeyler yapmaya başlayalım. Hadi bakalım. İlk öncelikle yeni gelen parkuru yapmak istiyorum. Bakın, aa, en sevdiğim balon geldi ve aa, aklıma daha eğlenceli bir fikir geldi. Hemen gidiyoruz ve ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bu da rengarenk meyve toplama challenge. Yaşasın. <laughs> Yaşasın. Evet, hadi ya. Ben toplay toplayacaktım ama toplayamadım. Hayır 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 hayır. Ya neyse ya, tamam. Toplayamayacağım sanırım. Bana hiç kısmet olmayacak. Tamam. İki tane ağaçtan dört tane meyve toplamak da ne bileyim. Sekiz. Sekiz tane topladık. Tamam, çok güzel. Aha. on iki tane oldu. Çok güzel. Evet. Bu arada P K X D'de Özgü'nün görevi yazıp yorumlara atabilirsiniz. Ve P K X D hikaye fikirlerinizi de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çünkü sizin e, fikirlerinizden hikayeler alarak arkadaşlar o hikayeleri burada canlandırıyoruz. Yani lütfen hikaye yazın yorumlara. Sizin istediklerinizi seçiyorum özellikle aralarından. E, cidden çok tatlı hikaye fikirlerinizin olabileceğini düşünüyorum. O yüzden hikaye fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yaşasın. Çok güzel, çok güzel. Tamam, sadece karpuz kaldı. Sadece karpuz kaldı. Ya çok tatlısınız ama sizi görmeden dayanamıyorum. Ya çok tatlısınız gerçekten. Ay neden ağlıyorsunuz siz burada? Ağlamayın lütfen. Crazy Run'a gidelim mi? Aa evet, Crazy Run'a gidelim. O zaman bir, bir Bir saniye, tamam. Ya ağlamayın ya, tamam, Crazy Run'a gideceğiz. Neden böyle yapıyorsunuz siz? Böyle yapınca ben çok üzülüyorum. on sekiz, iki tane daha toplarsak tamam. Crazy Run'a gidelim artık. Ne dersiniz? Hop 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 hop. Çıktık ve geldik. Yaşasın, tamam. üç yüz elli lira kazandık. Yaşasın. Hadi Crazy Run'a o zaman. Ondan sonra da okula gideriz. Ne dersiniz? Tabii canım. Bir günümü siz yönetin arkadaşlar. Bak diyor. Aa evet, unicorn'u var galiba. Bir saniye. Ha. Aa, kara panteri var. Çok güzel. Çok güzel. Aa, gökkuşağı emojisi de var. Doğru ya, gökkuşağı emojisini de böyle tükürebiliyoruz. Yaşasın. Evet, bu arada P K X'de fikirlerinizi de yorumlara yazın ama ev gezin yazmayın arkadaşlar lütfen. Evlerimizi gez haricinde P K X'de yapabileceğim fikirleri yorumlara yazın. Çünkü ben böyle oynayınca siz benim isteğimi gerçekleştirmiyorsun diyorsunuz. Siz yazın. Evet, üç, iki, bir. Allah, gökkuşağı olarak birinci olabilecek miyiz acaba? Çok merak ediyorum. Hadi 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 hadi, hadi. Lütfen lütfen lütfen. Hadi. Hadi. Allah, dans açık değil. İki saat dans seçemem. Şuradan gidelim. Hadi bakalım. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Gerçekten iyi gidiyoruz. Hadi. Hadi ya. Tamam. Kaybolmay... Kay... Konuşamıyorum ya. Çabuk çabuk. Sonuncu olacağım diye o kadar çok korkuyorum ki. Veya birinci olamayacağım diye. Uzun zamandır birinci olamıyorum arkadaşlar. <laughs> Sizin sayenizde o kadar hızlısınız ki. Hop. Ay! Ya yapma, şaka mısın ya? Hadi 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 hadi. Lütfen. Hadi. Ya tamam. En azından beşinci olduk yani. O da iyi değil mi? Evet, beşinci olduk. O da iyi. İyi iyi. Çok iyi, tamam. <laughs> Yaşasın. Tamam, o zaman artık gidelim. Crazy Run'da bir el yarıştık. Şimdi Pet Parade yarışına gidiyoruz. Gökkuşağı olarak dünyadaki her şeyi yapacağız. Bakalım neler olacak. Bütün aktivitelere katılacağız. Bakalım gerçekten neler olacak. Çok merak ediyorum. Vay, ateş tilkisi de var arkadaşımızın. Vay, bütün efsane şey petleri toplamış ateş tilkisi, unicorn ve panter, kara panter çok yani bayağı güzelmiş. Çok beğendim. Ben de toplayacağım arkadaşlar. Benim de bir tek ateş tilkisi kaldı. Ateş tilkisinden ben de istiyorum. Prenses diyor. Ya teşekkürler. Aa, tamam. Kaç tane görüyorsun? Bu nasıl bir pet ama bunun suratı bile tatlı ya. P K X D dünyasındaki her şey çok tatlı bence. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, ay ah yanlışlıkla bastım. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Çok güzel. Bence kazandık. Ne düşünüyorsunuz? Aa, kraliçe arkadaşımız da gördüğünüz gibi rengarenk olmuş. Ona da buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Nasılsın diyor. Merhaba. yirmi iki saniye hiç yanıt yirmi iki diyor. Aa işte böyle bazen bug'a giriyor. Hiç hoş değil. Zaten ödüllerimi alayım bakayım kaç lira kazanmışım. dört yüz on lira kazanmışım. Demek ki bir turu hatalı yapmışım. Acaba hangi tur? Neyse tamam. <laughs> Ben en iyisi susayım ya. Tamam, şimdi başka etkinliklere katılalım. Bakalım. Robota geldik. Robottaki bütün yarışları yaptık. O zaman başka ne yapabiliriz? Bir düşünelim. Ya. Benim evime gidelim Hülya. Tamam, birazdan gidelim ama P K X D'deki bütün aktiviteleri yapacağız. Evet, bakın. Mesela burada dolap var rengarenk, o yüzden onu açtım şu anda. Gördüğünüz gibi sınıftayız. Ve sınıfta oyunlarda oynayabiliriz. Evet. Bu oyunun yapılış amacını pek bilmiyorum ama dünyada böyle çok mutsuz bir an yaşıyorsan eğer ve bu oyunu oynayınca mucize gibi böyle mutlu oluyorsun yani. Merhaba öğretmenim diyor. Merhaba. Vay, dolaplar da rengarenk, rengarenk bir dünya, yaşasın. Arkadaşlar P K X D'ye benzeyen ve sizinle beraber oynayabileceğim bir oyun varsa yorumlarda belirtin lütfen. Roblox ve Play Together dışında arkadaşlar sizinle beraber online olarak oynayabileceğim başka oyunlar varsa yorumlarda yazmanızı istiyorum. Gerçekten lütfen yazın arkadaşlar. Ee, çünkü sizinle beraber daha çok oyun oynayabilirim yazarsanız. E, çok güzel. Okula da geldik. Okulda pek bir şey yok aslında. Böyle evcilik falan oynamak istiyorsanız ama gayet ideal bir yer. Evet, hayvanım susamış, o zaman pet shop'a gidelim. Ne dersiniz? Burası da rengarenk. Bakın şimdi. Bakın. Vay canına, her şey rengarenk, her şey rengarenk. Gerçekten şu ışıktaki dünyayı kapsıyor bu arada. Her şey rengarenk bir dünya. Ve buradaki dünya. Öf ya. Her yer yeşillik. <laughs> Şaka şaka. Öyle değil. Şaka yaptım sadece. Tamam, içeri girelim o zaman. Evet, Mega Dost yuvasından da dediğim gibi bana kara panter çıkmıştı. Susadın mı sen? Ah benim canım cicim unicornum. Hadi gel bakalım. Aa, aa ne oluyor? Gel bakalım. Ya su içiyor unicornum, çok tatlış. Biz iyi bir takım oluruz değil mi? Çok sevimli. Seviyorum. Yaşasın. Harika. Unicornum su ihtiyacını giderdiyse eğer.
Hı, tamam. Evet, tamamdır. Ecnira. <laughs> O zaman birkaç arkadaşımızın ismini okumak istiyorum. Tabii ki herkesin ismini okuyamam. Okumaya çalışayım. Hülya, Kraliçe, T R Gece, e, Elanur, Zeynep, e, Elif. İki tane Elif var. Zeynoş oyunda. Daha sonra Nisa oyunda var. Ve burada Hilal ve Selena arkadaşlarımız da var. Evet, videoma geldiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bu arada bu da renkli bir içecek sonuçta değil mi? Bundan da içelim. Bu da bize zıplama kazandırıyor ayrıyeten. İçtik ve şimdi yeni gelen parkuru yapalım. Ne dersiniz? Woo! Çok eğlenceli ya. Tamam, evet, çok güzel. Neyse tamam. Şimdi devam edelim. Bir arkadaşımız bizimle selfie çekiniyordu. Allah! Allah! Ya arkadaşım ilkine bile çıkamıyorum ya. Bu nasıl bir şanstır? Neyse evet tamam. Hop! Ah çıktık. Çıktık vallahi çıktık. Ha? Tamam şimdi. Buradan or ornitorengi atlayalım. Hadi bakalım. Ya bu arada şeffaf kanatlar çok tatlı oluyor arkadaşlar. Onlardan ben de almak istiyorum. Ya düştüm ya. Of arkadaşlar. Evet, kendi evime gidiyorum. Orada sizinle beraber parti vereceğiz. Ve ondan sonra maalesef çok üzgünüm ki videonun sonuna geleceğiz. Bu arada donatlı şeyde <laughs> oturalım. Yok şey, çok zekisin diyor. Teşekkürler. Sen de. Tabii ki siz de çok iyisiniz arkadaşlar. Şimdi evet, hadi bakalım. Benim evim şuradaymış galiba. Madem e, iki tane de arkadaşımızın evine girelim. P K X Oynayalım T V de evini rengarenk yapmış. Hemen bakalım. Vay, içinde rengarenk yapmış. Çok güzel. P K X'de Oynayalım T V içinde dışında rengarenk yapmış. Böyle bir şey görmedim. Ama içi boş galiba. Neyse tamam. Eşyalar var. Melek arkadaşımız var burada. Evet, Melek arkadaşımızın evine de gidelim o zaman. Wow, bu nasıl bir şeydir ya? Çok güzel. Gerçekten. Vay canına, tam bir parti alanı yapmış. Coşuyoruz. Yaşasın. Hadi bakalım dans ediyoruz. Yaşasın. Parti verelim. Parti yapalım arkadaşlar. Evet. Bakalım. Üstlerde ne var? Ben onu çok merak ettim ya. O kadar güzel yapmış ki. Yaratıcılığa bakar mısın? Yaratıcılığa bak. Cidden. Neyse hayvanımı duş aldırayım bari. Burada o kadar çok şey var ki. Neyse duş alıyor. Bayıldım. Evet, tek kelimeyle bayıldım. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.